Değerli arkadaşlarım merhabalar. İkinci tema on beşinci testin sorularıyla devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuzda f ve g fonksiyonlarının grafikleri sistem üzerinde verilmiş. A ve B noktaları hem f hem g'yi sağlayan değerler. Aynı zamanda kesişim noktaları olduğu için fonksiyonların denklemlerini yazıp birbirine eşitlediğimde A ve B noktalarının apsislerinden oluşan kümenin çözüm kümesini elde ederiz. Yani köklerini bulmuş oluruz. Öncelikle g fonksiyonuna baktığımda g fonksiyonu doğrusal bir fonksiyondur. Y eksenini bir, x eksenini üç noktasında kesmiş. Eğimine baktığımda dikey bölü yataydan bir bölü üç. Ama sola doğru meyilli olduğu için eğimi negatif olacaktır. Azalan bir fonksiyon eksi bir bölü üç x oldu. Devamında y'yi bir noktasında kestiği için x'e sıfır verdiğimde y'si bir olması için artı bir diyorum. İşte bu g fonksiyonunun denklemi oldu. Kırmızı olan da f fonksiyonuydu. Dikkat edilirse iki noktasının sağında artan, solunda azalan ve doğrusal bir şekilde eğimi de aynı. Yani artan kısımda da azalan kısımda da eğimi aynı. Demek ki bu mutlak değerli bir fonksiyondur arkadaşlar. Baktığımızda tam iki noktasına göre kırıldığı için iki noktası mutlak değerin kökü olmalıdır. Yani bu da x eksi ikinin mutlak değeri olacaktır. İşte bu da f fonksiyonunun denklemi oldu. Bunu birbirine eşitlediğimde köklerini bulabiliriz. Öyleyse x eksi ikinin mutlak değeri eşit olacaktır bir eksi bir bölü üç x'e. Bu da doğru cevabı C şıkkı yapıyor. İkinci sorudayım. Fonksiyonum doğrusal bir fonksiyon burada belirtilmiş. Eğimine baktığımda dikey bölü yataydan azalan fonksiyon olduğu için eksi üç bölü iki x olacaktır. Ayrıca y eksenini bakın dört noktasına kestiği için x'e sıfır verdiğimde artı dört olacaktır. Y fonksiyonu denklemini elde etmiş olduk. Bizden istediği fx küçüktür x bölü iki diyor. O zaman eksi üç bölü iki x artı dört fonksiyonu yerine yazdım denklemini. Küçüktür x bölü iki dedik. Burada eksi üç bölü ikiyi karşıya attığımda dört küçüktür x bölü iki artı olarak gidecek üç x bölü iki. Topladığımda dört küçüktür dört x bölü iki. Bunu da sadeleştiriyorum. dört ile ikiyi sadeleştirdiğimde iki x, her tarafı ikiye böldüğümde iki küçüktür x olacaktır. Yani x değerlerimiz ikiye ikiden büyük değerler olacak. Artı sonsuza kadar gidecektir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorudayım. Fonksiyon grafiğine dikkat ettiğimizde Kerem'in parası ilk başta Alperen'in parasından iki yüz T L fazla.
on beş gün geçtiğinde bakın bu iki yüz T L ne olmuş? Bitmiş. Yani Alperen'le Kerem'in parası eşit olmuş. Demek ki her on beş gün geçtiğinde Alperen Kerem'e iki yüz T L yaklaşıyor. Şimdi eşit olduktan sonra bize diyor ki Kerem'in parasını Alperen'in parası iki yüz T L geçsin diyor. Öyleyse arkadaşlar bir on beş gün daha geçmesi yeterlidir. Çünkü biraz önce söylediğim gibi bakın Alperen'in parası iki yüz T L azken on beş gün sonra yakaladı Kerem'in parasını. Demek ki iki yüz T L yaklaşıyor. O zaman iki yüz T L fazla olabilmesi için bir on beş gün daha geçmeli. Toplamda otuz gün geçmeli. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü sorudayız. F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiş ancak şu sarı kısım görünmüyormuş. Burada üç tane bilgi verilmiş. Buna göre üç öncülden hangisi olabilir onu bulmamız isteniyor. Öncelikle f iki g ikiden küçükmüş. E, G olan mavi, yani iki noktasında mavi kırmızıdan büyük olacak. O zaman birinci öncül olabilir, ikinci öncül olabilir ancak üçüncü öncül olamaz. O zaman üçüncü öncül direkt elendi. üç noktasına baktığımda G F'ten küçük olacakmış. Yani mavi kırmızıdan küçük olacak. O zaman burada da bakın birinci öncül gitti. Çünkü mavi yani G olan hala büyük. Yalnız ikinci öncül kaldı. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci sorudayım. Fx fonksiyonu tanımlanmış. Sıfırdan küçük eşitsizliğinin çözüm aralığı A bölü B'den artı sonsuza açık aralığıymış. Öncelikle denklemimizi yerine yazalım. Bx eksi A sıfırdan küçüktür. O zaman eksi A'yı karşıya attığımda Bx A'dan küçüktür. B'nin işaretini bilmiyorum. O zaman burada iki türlü çözmem lazım. B pozitifse her tarafı B'ye böldüğümde eşitsizlik yön değiştirmez. A bölü B olacaktır. Ancak B negatifse eşitsizlik yön değiştirir. X büyüktür A bölü B olacaktır. Şimdi bizim çözüm kümemize baktığımızda, şimdi birincisinde birinci parçada eksi sonsuza doğru gidiyor. İkincisinde artı sonsuza doğru gidiyor ya. Çözüm kümemize baktığımızda o da artı sonsuza doğru gidiyor. Öyleyse bizim almamız gereken çözüm ikincisi oluyor. Çünkü birincisinde bakın birincisi eksi sonsuza doğru gidiyor. Birincisi olmuyor. Öyleyse ikincisine göre hareket edersek burada B'yi negatif kabul etmiştik. Eşitsizliği yön değiştirmiştik. O zaman B sıfırdan küçük olacaktır. Bu her zaman doğrudur arkadaşlar. İkinci öncül her zaman doğru. A'nın sıfırdan küçük ya da sıfırdan büyük olduğu ya da sıfıra eşit olduğu gibi bir yorum yapamıyorum. Çünkü A ile ilgili herhangi spesifik bir şey bulamadık. Burada eksi B'yi karşıya attığımda A küçüktür B olacaktır. Yine arkadaşlar A'nın B'den küçük mü yoksa daha büyük bir ifade mi olduğunu yine her zaman kesin olarak bulamıyorum. Onun için her zaman kesin doğruyu sorduğu için yalnız iki doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı sorudayım. Öncelikle sorumuzda verilen tarifeleri fonksiyon denklemi tarzında yazarsam işim daha da kolaylaşacak. Birinci tarifeye baktığımızda arkadaşlarım, şimdi öncelikle başlangıçta yüz T L sabit ücret ödemesi yapıyorum.
Sonrasında x'i dakika olarak almış. Her bir dakikada bir T L ödeme yapmam gerekiyor. Öyleyse değişim miktarım yani eğimim bir. X'in katsayısı bir olacağı için yüz artı x olacaktır. İkinci tarifeye baktığımda ise burada da sabit ücretim yüz altmış T L. Yani ne olursa olsun yüz altmış T L ödeyeceğim. Sonrasında her bir dakika için yani x'in katsayısı elli kuruşmuş. Yani sıfır virgül beş T L olacaktır. sıfır virgül beş x şeklinde ifade ediyorum. Bunu koordinat sistemi üzerinde gösterirsek, şimdi birinci tarife kırmızıyla göstermiştik. yüzden başlayıp eğimi bir şeklinde devam ediyor. Tahmini olarak şöyle bir şey olacak. Şu y'yi kestiği noktada yüz olacak. Başlangıç anı. İkincisi de maviyle göstermiştik. Bu da yüz altmış ile başlayacak. Eğimi sıfır virgül beş olduğu için eğimi daha az. İlla ki kırmızı yani birinci tarifenin fonksiyonuyla kesişecekler. Bu da yüz altmış ile başlamıştı. Burada bir yerde kesiştik, kesiştiler. Bu kesiştikleri noktayı bulmak için de fonksiyonların ortak noktası olduğu için bunları birbirine eşitleyerek bulabilirim. yüz artı x eşittir yüz altmış artı sıfır virgül beş x dediğimde bu yüzü sağ tarafa, sıfır virgül beş x'i de sol tarafa atarsam x'ten sıfır virgül beş x çıkarsa sıfır virgül beş x eşittir. yüz altmıştan yüz çıkarsa altmış olacaktır. iki ile çarptığımda x eşittir yüz yirmi olur. Yani bu kesiştikleri noktanın x değeri de yüz yirmi olacaktır. Şıklarımı kontrol ettiğimde doğru cevap C şıkkındadır. Yedinci sorudayım. Bize verilen fonksiyon doğrusal fonksiyon. O zaman bunun eğimine bakabiliriz. Eğimi şöyle dikey bölü yataydan bulunacaktır. E, bir de azalan fonksiyon olduğu için eğimi negatif olacak. Sola meyilli, buradan da negatif olduğunu anlayabiliriz. altı birim, dört birim, dikeyi on birim. Yatayı da on birim. Demek ki arkadaşlarım eksi on bölü ondan bunun eğimi eksi bir oluyor. Yani her bir saatte bir derece azalıyor. Bize sorduğu bu odada kaç saat boyunca hava sıcaklığı en az sıfır santigrat derecedir diyor. O zaman sıfır ya da sıfırdan büyük olduğu kısımlara bakacağız şuraya. Arkadaşlar her bir saatte bir birim azaldığı için şurası tam altı olmalıdır. altı saat sonra sıfır olacaktır. Öyleyse doğru cevabımız altı saat boyunca sıfır ya da sıfırdan büyük olacağı için C şıkkıdır. sekizinci sorudayım. Sorumuzda verilen fonksiyonlar doğrusal fonksiyon. Burada şıklarımızı tek tek inceleyerek yanlış şıkkı bulalım. Birinci A şıkkıyla başlıyorum. F fonksiyonunun cebirsel temsili üç bölü iki x artı seksen beş denilmiş. F fonksiyonunun cebirsel temsilini yazarken değişim miktarı yani eğimi öncelikle bulmam gerekiyor. Eğim de dikey bölü yataydı. Dikeydeki değişim on beş birimken yataydaki değişim elli altmış arası on birim. Yani on beşi ona böldüğümde üç bölü iki yapacaktır. Bu da x'in katsayısı yani eğimi veriyor. üç bölü iki x. Devamında bakın kırk yazdığımda yüz kırk beş olmalı. X yerine kırk yazdığımda burası altmış yapıyor. yüz kırk beş yapması için de seksen beş eklemem gerekiyor. Demek ki f fonksiyonunun cebirsel temsili üç bölü iki x artı seksen beş doğrudur. B şıkkına geçtiğimde g fonksiyonu temsil eden doğrunun eğimi h fonksiyonu temsil eden doğrunun eğiminden büyüktür demiş. Bir kere şuradan anlayabiliriz.
Bu g fonksiyonunun dikey bölü yatayı yani eğimi h'ın dikey bölü yatayından daha fazla ki şuradaki aralık açılmış arkadaşlar. Bakın h'ın eğimi daha az, g'nin eğimi daha fazla. Buradan görsel bir analizle anlayabiliriz. Veya noktalar üzerinden hareket edebiliriz. Noktalara baktığımda şurası yüz seksen, şurası yüz elli beş dikeyde. O zaman aradaki yirmi beş birim fark var. Yani eğimi yirmi beş bölü yirmidir. H'a baktığımızda ise şurası yüz seksen, aynı şekilde şurası yüz elli beş yani yirmi beş birim. Ama yatayda bakın daha fazla. yetmişten yüze otuz birimlik bir fark var. O zaman yirmi beş bölü otuz. Bakın yirmi beş bölü yirmi, yirmi beş bölü otuzdan daha büyüktür. Yani G fonksiyon eğimi daha büyük oluyor. Kütlesi elli altmış aralığında olan normal kilolu bir bireyin boyu yüz altmış beş santim olabilir demiş. Hemen bunu da grafik üzerinden değerlendirelim. Kütle olarak elli altmış aralığına baktığımda şurayı temsil ediyor arkadaşlar. elli altmış. Ve burada boyu bir altmış beş olabilir diyor. bir altmış beş bu aralıkta baktığımda arkadaşlarım bir altmış beş şuraya tekabül ediyor. E bu da normal kilolu bir bireyin olduğu bölge. Onun için C şıkkı da olabiliyor. C şıkkımız da doğru oldu. Artık D ve E şıkları arasındayım. D şıkkına bakıyorum. Kütlesi yüz on ve yüz yirmi. O zaman bakın şu aralığı anlatıyor. yüz on yüz yirmi aralığı. Aşırı obez bir bireyin, aşırı obez birey yeşil olandı. Şu kısmı anlatıyor. Boyu bir altmış beş olabilir. Bakın bir altmış beş şu aralığa tekabül ettiği için mavi okla gösterdiğim yer bir altmış beş boyu ve aşırı obez kilolu kısma tekabül ediyor. Onun için D şıkkı da olabilir. Doğru cevap E şıkkı. Demek ki E şıkkı yanlışmış arkadaşlar. Ama bakalım gerçekten öyle mi? Hemen grafiğimizin şuralarını temizleyelim. Şimdi bakıyorum. Ne diyor? T fonksiyonunda T fonksiyonu aşırı obez kilolu olan şu yeşil fonksiyondu. yüz yirmi olduğunda yüz yirmi şurası arkadaşlar. yüz yirmi olduğunda yüz yetmiş ikidir diyor. Bunu net olarak bilebilir miyiz? Eğiminden bulabiliriz aslında. Eğimi neydi arkadaşlar? Bakın şu noktaları kullanalım. Eğimine baktığımda dikey bölü yatay yapıyorum. yüz altmış beş, şurası da yüz elli. Yani on beş. Yatayına baktığımda ise burası da doksan yüz on arası, yani yirmi. Demek ki bunun eğimi beşe böldüğümde üç bölü dörttür. Öyleyse üç bölü dört x diyeceğim. Ayrıca doksan yazdığımda yüz elli olması lazım. O zaman doksan yazdığımda üç çarpı doksan bölü dört oluyor. Bunun sonucu da yüz elli olmalı. Demek ki buraya bir ifade eklemem gerekiyor. üç çarpı doksan iki yüz yetmiştir. Paydası dört olduğunda bakın yüz ellinin dört katı altı yüz olmalı. O zaman iki yüz yetmiş ile neyi toplarsam altı yüz yapar? üç yüz otuz. üç yüz otuz bölü dört. Öyleyse bizim fonksiyonumuz t fonksiyonu üç bölü dört x artı üç yüz otuz bölü dört oldu. Şimdi bize söylediği yüz yirmi yazarsam yüz yetmiş iki olur diyor. yüz yirmi yazalım bakalım çıkıyor mu? yüz yirmiyi dörde böldüm otuz. otuz kere üç doksan.
doksan artı üç yüz otuz bölü dördün yüz yetmiş iki olmayacağı bariz bir şekilde görünüyor. Onun için E şıkkı yanlıştır.